Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ve yukarı tırmanıp kaydığımız bir oyun oynayacağız. Şurada 70 kilometreye kadar çıkıp sonra kayacağız. O zaman lafı uzatmadan başlayalım. Hemen şuradan tırmanıyoruz. Şu an çok yavaş tırmanıyorum. Dayanıklılık var. %75'lerde şu anda. Kaydırağa git diyoruz. Aha. Kayıyoruz. Oo. Oo. Hayır, şimdi shop'a gidiyoruz. Buradan 15 para tırmanması aldık. 20 para. 100 paraymış. Bizim şu anda 6 paramız var. 50 para yumurta açabiliyoruz. O zaman şuradan yukarı çıkmaya başlayalım hemen. Şu an saniye başı 2 para kazanıyoruz. Arkamızda böyle bir şey var şu an. Çıkalım abi. Çıkabildiğim kadar çıkacağım şu anda. Görüyorsunuz. Kayıyorum. Simit arkamızda şu an simit de kayıyoruz. Allah. 67 para oldu. Ben pet aç diyor bana. Ben pet bölümüne geliyoruz. Ben bir tane açıyorum. Tavuk geldi sıradan. Nereden takıyoruz? Evcil hayvan. Heh, takılı. Kaç paramız kaldı? 17 paramız kaldı. Hemen 100 paraymış bu, 100 para. Hemen şöyle yeniden tırmanalım. 70 kilometre kadar birileri var lan. 9 Robux'a 50 veren tuttuk soru varmış. Çark var. Çarkı gönderemiyoruz. Evet, 155 paramız olmuş. Hemen şunu alalım. Bu için 300 para lazım bir sonraki için. Ondan para kazanıyoruz şu anda. Şuradan ödülümüz var. Ödül alalım.
Kayıyoruz. Oo, oy. 298 para. 300 müydü? 300. Sonra şuradan bir yumurta açalım bakalım. Bir tane açıyorum. Tavuk geldi. 3. Dükkanda neler var? 79. Böyle ne var? Ah, para iksiri varmış. Şunu kullanalım. Başka bir şey yok. Şuradan kay. Oo. 843 paramız oldu. Şunu al. 800. Ben gidip şuradan da yumurta açalım birazcık. Ördek geldi. Tavuk geldi. Köpek geldi. Kedi geldi. Bunu 3, 4 açıp tam bir tane kaldı. Bir tane şey kaldı son. Ben birazcık açacağım. O yeni şey bu da geldi. Şu an buradaki her şeyi çıkardık. Ben en iyi tak diyorum. 2.4. Tamam. Yeniden gidelim bakalım. 61 60 falan kazanıyoruz şu anda. Şu an bayağı iyi gidiyoruz şu an. O koyalım. O koyuyoruz. Oy. Geliyoruz şimdi. Buradan kutu alıyoruz. 8K. Ben birazcık daha yumurta açacağım. Ben birazcık açacağım. İyi bir şey gelmedi ya. Bir de nasıl kaldıracağız?
Evet, şu an çıkıyor. Daha hızlı çıkıyoruz şu anda. Şu an 270, 280 metre, 300 metre. 14 kilometreye doğru gidiyoruz. Ama şeyimiz bitti. Kayalım hemen. Oo, Allah. 2K para verdi. Hemen şurada alalım. Şey döndürebiliyorsun ama yok. 20K'lık şey açsak daha iyi olur aslında ama. Kötü. 20K'lık şey açalım ya. Bunu açmaya gerek yok. Bakalım yine gidiyoruz bakalım. Bas abi, bas bas bas. Bir kayalım şuradan. Allah. 3K para geldi. Taktım. 6K. Şu an bayağı hızlı çıkıyor şu an. Şu an 42 yok. Şu an 900 metre, 950 metreye geldik anca. Allah Allah. 4K para oldu. Bir kere daha yapalım. 4K'ya bir şey alamıyoruz. Burada da biri var. Allah. 8K para oldu. 10K. 10K para lazım. Bas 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 bas. Odama bak, adam fırladı gitti lan. 14 kilometreye gelir miyiz? Şu an 1000 metre oldu. Yok. Kayıyoruz. Allah Allah. 3K.
Hemen çıkıyoruz hemen. O bir tane pet verdi. En iyi tak. Oo, bayağı iyi. Bayağı iyi bir pet verdi. 72K. Oo. Ay pardon. Hop. Hop. 36K işte. Buradan bir tane yumurta açayım. Başka açamıyoruz. Taktık. Gelin bakalım. Şu an bayağı iyi para kazanıyoruz şu an. Şu an 14 kilometreye geldik. 120K para gelecek. 120K. Allah. 120 abim. Hop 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 80K. 80K. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi buradan iki tane yumurta açacağım. Hop. O bulmaca. Bulmaca diye bir tane 14'lük. Tamam. Yeniden çıkalım bakalım. Şu an bayağı iyi gidiyor şu an. Speed Potion aldık. Ön dükkandan. Bundan. 187K gelsin bakalım hemen. Allah. Bir açık oyun dondu. Hemen şuradan gelelim. 120K. Şuradan yumurta açacağız. Oha, yeni bir şey geldi. Şu. Hemen abi gidiyoruz.
Şu an bayağı, şu an 42 kilometreye kadar gelebildik şu anda. 42 kilometreye kadar gelebildik. Buradan kayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 327K paramız olmuş. Ben şuradan 120K al, 170K al, 250K işte. Oo, bayağı bir şey var. Şov takma. Bayağı bir şey var oyunda. Daha keklere gelemedik ama. Son 1, 2, 3, 6, 7, 8 falan kalmış. Neyse, şuradan bir tane yumurta açalım. İyi tak. Tamam. Şu an buradayız. 28 kilometreye geldik. 42 kilometreye gidiyoruz. 56 kilometre. 56 kilometreye geldik. 56 kilometreye. Gidelim bakalım. 423K. 441K para oldu. 250. 160 istiyor. Hemen yumurta açalım. Nasıl? Nasıl sileceğiz ki buradan ya? Hepsini kaldır desem acaba? He. Nasıl? He. Nasıl sileceğiz bunları ki ben anlamadım. Hepsini kaldır. Allah Allah. He. Bu şeyle alakalı. Bunları nasıl satıyoruz anlamadım. Neyse. Yukarı çıkmaya devam edelim. Şu an buradayız. 70 kilometreye kadar gidebilir miyiz acaba ya? Yok. Kayalım hemen. 366K. Hemen buradan bir tane daha alalım. 366 yetmiyor. Hemen çıkalım yukarı.
Şu an bayağı iyi çıkıyoruz. Buradayız. 3 42 kilometreye geldik. 56 kilometreye geldik. Ve 70 kilometre. Oo, en başa geldik. Aha, bir tane kupa kazandık burada. Buraya gelince. En yukarıdan kayıyoruz şu an. Allah Allah. Uçtum valla. Free gift gelmiş. Aa. Pet verdi. Hemen şuradan ay pardon. Yıldız 700K. Dur bakalım, bir kere daha gidelim. Hemen çıkıyoruz. Çık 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 çık. Bir kere daha bitirelim bakalım. Aa, yorulduk. Nasıl lan? Şimdi çıkmıştık, şimdi yorulduk, Allah Allah. 1 milyon para oldu. Hemen geliyoruz. 700K. 950K. Bir dakika. Bir daha gireceğim bakayım. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Şu an daha mı su bitiyor ya? Allah Allah. Şu an gelemedik. Lan ne oluyor? Oyun birazcık kastı. 475. 1.3 milyon. 3. Bayağı. Milyon para geldi. Evet. Hemen şuradan bir tane daha alalım. 3.3 milyonluk. Aldım hemen. 3. Ben bir kupa daha kasalım buradan. Hemen aşağı in.
Burada biniyoruz. Oyun donuyor oyun. Oyun donuyor. Şurada ışından diye bir yer var. Oraya bakacağım bir de. 10 tane kupada açabiliyoruz. Tamam. Şuradan bir de 1 milyonluk yumurta açacağım. Tabi açabilirsem ya. Açamayabilirim. Nasıl yapacağız bunu ya? Nasıl silebilirim ki? Allah Allah. Bilmem ne bilmem ne diyor ama. Neyse. Şuradan son bir kere daha çıkacağım bakayım. Son bir kere daha. 8 milyonmuş. Tamam, son bir kere daha çıkacağım o zaman. Ha, daha buradayken 70'lere dayandı. Demeyebilirsen sonra. Niye buralarda falan yorulduk. Geldik. Hemen kayalım. Allah. 2 milyon oldu. 2 milyon. Bunu alabiliyoruz. Daha da alamıyoruz. Buraya kadar gelebildim. Bunu 7 dünyada falan açabiliyormuş. Ne oldu lan? Bunu 7 dünyada açabiliyormuş bunu. Bunlar var. Burada ne var? Bu. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.